Çek abi çek. Hüseyin Şişer, e, Derya Şişer'e çok selam söylüyorum buradan. Eline kocam çıktın mı?
Mahallemizde e, komşumun düğün yerinde e, yeğenim olan e, Şamat Ula isimli şahıs aracıyla drift atmaya başladı. Ben de kendisini burada kendisini uyardım güzel bir şekilde. Bana sen kimsin? İster yaparım, ister yapmam, sen kimsin diyerek bana küfürlü kelimelerde bulundu. Ben de yapma oğlum, git bizim başımızı belaya sokacaksın. Mahalle sakinlerinin çoluğunu çocuğunu çarpacaksın. Canına kastedeceksin. Git buradan diyerek uyardım. O da bana sen kimsin diyerek küfür etti. Aracıma bir saat sonra geri gelip aracımın şurasından benim çoluğuma çocuğuma içerisinde otururken canıma kastetti. Tek kurşun olarak bana ateş yaptı. Aracımın burasından girip şurasından çıkarak, şuradan çıkarak arka panel camımı kırarak arkadaki e, orta kapıma kadar gitmiş efendim.